Merhabalar, herkese selamlar. Bugün sizlere vitaminlerin ne zaman kullanılacağından bahsetmek istiyorum. Aç karnına mı, tok karnına mı, sabah mı, akşam mı? Hangi vitamin ne zaman alınması gerekiyor? Öncelikle şunu söyleyeyim, birçok vitaminin değişik kombinasyonları çıktı. Hatta şu anda sürekli de çeşitlendiriliyor bu konu. Çok çeşitli vitamin kombinasyonları var. Ee, sektör bu vitamin kombinasyonlarını çok çeşitlemeye devam ediyor. İşte Collagen, C vitamini, D vitamini, çinko hepsini bir araya e, sıkıştırmaya başladılar. Bunları da bayağı böyle hidrolize şekilde yapıyorlar. E, ürünler gayet de başarılı. E, özellikle şöyle sıralamayla gidecek olursak en çok kullanılan e, vitamin gruplarından bahsedeceğim. Bunlar neler? E, C vitamini, D vitamini, çinko, magnezyum, kalsiyum, B vitamini grupları, B on iki vitamini grupları. E, artı yine çinko, demir ve benzeri bazı e, mineral ve vitaminler. Bunun haricinde de günümüzde en çok kullanımı yaygınlaşmaya başlayan Collagen e, ve glukozamin, eklem rahatsızlıklarında vesaire kullanılan ve e, hatta insanın e, yaşlanmasını engelleyen, saçı, tırnağı, göz, gözü, kirpiği, kaşı gibi birçok faktöre dahi etkisi olduğu e, bilinen Collagen grupları. Tabii kolajenin de hidrolize olanı var, suda çözüleni var. E, çeşit çeşit Collagen peptitler var. E, miligramları yüksek olanlar tabii her zaman tercih edilebilir. Bunu baştan söyleyelim. Bu arada bu vitaminlerin kullanılması zorunlu mudur? E, değil midir? Bu konuya çok girmeyeceğim. E, bana göre kullanabildiğiniz kadarıyla sizindir. E, kullanılmış olan her şeyin ben fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, ne kadarını kullanabiliyorsanız tabii bu size kalmış artık. Peki e, sırayla gidecek olursak e, C vitamini ve D vitamini ve multivitaminden bahsedelim ilk olarak. E, bu grubun e, miligramlarının yüksek tutularak yüksek tutularak günde bir kere alınması e, şahsen yeterli diye düşünüyorum. Özellikle e, bin miligram, e, D vitamininde de bin I U e, ışınlamadan kaynaklı e, açığa çıkan D vitamini yeterli olacaktır. Günde bir kere alınması yeterlidir. E, yine çinko e, Yine çinko bir gram, yine hani e, bin e, miligram alınabilir. Bunda da bir mahsur yok. Bazı genelde iki gram ile beş gram arasında oluyor genelde multivitamin gruplarının içerisinde. Ee, daha doğrusu multivitaminlerde değil, çoğu üründe öyle. Multivitaminlerde daha az oluyor bu oranlar. Tabii çok çeşitli vitaminler var. Hepsini ayrı ayrı almaya kalkarsak gerçekten işimiz var. Bunu <laughs> bu şekilde yapamayız. Ee, işte niyasininden tut, selenyumundan, ne bileyim birçok mineral elementler vesaire var. Bunların hepsini alamayız. Ee, balık yağından bahsedeyim. Balık yağının e, tok alınmasını e, uygun görüyorum şahsen. Çünkü balık yağı bildiğimiz gibi bildiğiniz yağ zaten. Yani yağ ve mide bulantısına sebebiyet verebiliyor. Onun için aç karnına alınması çok mantıklı değil. E, kolajenin e, suda çözüldüğü için direkt, e, direkt kaslara ve cilde, e, kas yapısına, işte eklem, e, kıkırdak yapısına vesaire gittiği için aç karnına suyla alınması tarafındayım ve çok fazla su içmeden hemen vücuda teneffüs etmesi uygun olacaktır. Yine glukozamin de aynı şekilde aç karnına alınması uygun olacaktır. Multivitamin, kalsiyum, e, D vitamini, C vitamini gibi e, vitaminlerin ise yine tok karnına alınması uygun olacaktır. Çünkü bunlar e, insanda e, sadece mideye dokunma özellikleri olan vitaminler değil, aynı zamanda da e, vücudun kardiyak sistemini, yani hipertansiyona yönelik bir faaliyet geliştirmesine sebep olabilecek e, vitamin grupları. Atak geliştirmesine vücudun e, meyil verebilir. Bunu da engellemek için aç karnına e, bunları içmemek lazım. Özellikle C vitamini ve D vitamini de vücudun enerji potansiyelini yükseltiyor. Yükselttiği için de direkt bunu almak bu şekilde yüksek miligramlarda onu almak o şekilde uygun değil. Öncesinde bir beslenme yaparak vücudun normal seyrine kavuşmasını sağlamak, doğal yollardan doğal bir beslenmeyle normal seyrine kavuşmasını sağladıktan sonra e, bunları aldığınızda vücut emilimi yavaşlatıyor. Emilimi yavaşlatmasının sebebi çünkü midede birçok besin olmuş oluyor. Midenin besinlerin üzerine bu vitamini aldığınızda bu vitaminler de yavaş yavaş çözünüyor. E, ama diğerinde direkt vitamini aldığınızda direkt mide e, vitamini mide asitleriyle çözerek hemen kana karışmasını sağladığı için direkt etki almış oluyorsunuz. Bunun mantığı bu. Ee, Dediğim gibi çinko vitaminini de yine tok karnına almak gerekir. Onun haricinde koenzim Q on denilen bir vitamin var. Bir de krill oil mesela, yine kırmızı deniz canlılarının e, dan çıkarılan bir, e, nasıl ki balık yağı balıktan çıkarılıyorsa o da krill oil'de işte ıstakoz, yengeç vesaire gibi böyle kırmızı deniz canlılarından çıkarılan kuvvetli bir e, doymamış yağ asitleri içeren kaliteli bir ürün. Koenzim Q on da aynı zamanda. Bunların da yine tok karnına alınması gerekiyor. Çünkü bunlar da dediğim gibi yağ sonuçta. Ve yağı boş mideye almak çok sağlıklı olmayacaktır. Başka e, hangi vitaminden bahsedebiliriz? Kalsiyum, magnezyum yine e, tok karnına alınması gerekir. Çünkü e, bunların da tetikleyici özellikleri mevcuttur. Ha, kalsiyum, magnezyum aç karnına alırsa daha etkili olabilir ancak yan etkileri de ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. B vitamininden bahsedelim. B vitamininin ise e, kesinlikle tok karnına alınması tarafındayım. Çünkü B vitamini bayağı bildiğiniz mideyi bulandıran bir özelliği var. Ee, özellikle de miligramı falan yüksekse midenizi gerçekten bulandırabiliyor. Bunun için dikkat etmek lazım. Aç karnına almayın, çarpıntı yapabiliyor vesaire gibi şeyler yapabiliyor. Ee, vücudunuzda ataklar geliştirip bunlara e, sebep olabiliyor. Dikkatli şekilde bu vitaminleri almanızı öneriyorum şahsen. Ee, vitaminler bizim için önemli. Malum e, destek olarak almaya gayret ediyoruz. Peki ben hangi vitaminleri alıyorum? Ben balık yağı alıyorum. E, probiyotik alıyorum. E, probiyotiği de özellikle aç karnına almaya çalışıyorum. O da mide sindirimin ve midedeki bulunan bazı faydalı bakterilere yönelik e, bir içeriğe sahip olduğu için bu probiyotikler. Bunu aldıktan sonra tabii oradaki bakterileri kaliteli bir şekilde beslediğinizde vücudunuzdaki aslında bağışıklık sisteminiz artıyor. Dediğim gibi her zaman bunu belirtiyoruz. Bağışıklık sistemi aslında e, insanın midesinde başlıyor. Daha doğrusu ağzınızda başlıyor. Ağzınızdan e, başlayarak mide fonksiyonlarında midenin e, aldığı besini öğütmesi, öğüttükten sonra kana karıştırması vesaire vesaire. Yani siz burada ne alırsanız onu kana karıştırarak organlara iletiyor ve organlar da buna göre faaliyetlerini düzenliyorlar. E, probiyotik alıyorum. Dediğim gibi balık yağı. E, bir multivitamin alıyorum. E, glukozamin alıyorum. Collagen alıyorum. E, glukozamin ve kolajeni Özellikle e, spordan yorulan işte kıkırdak yapı, kaslar vesaire gibi e, faktörlerin yenilenmesi de bir destek olarak alıyorum. Şahsen bence sporcu arkadaşlarımın da bunları bunu, bunları alması bence mantıklıdır. E, ağrılarınız, sızılarınız vesaire gibi birçok şeyiniz azalır e, bunları alırsanız. E, bunların haricinde başka bir şey ben e, C vitamini ve D vitamini alıyorum yine. Aşağı yukarı sabah aldığım vitaminler altı yedi tane falan bir vitamin var. E bunların haricinde tabii kalsiyum, magnezyum mesela almıyorum. Genelde ben çok sebze yiyorum. E, multivitamin aldığım multivitamin içerisinde de bir miktar var. E, onun haricinde yine zerdeçal ekstrak e, bir dönem kullandım. Bir dönem alıyordum. Bu da e, önemli bence. O da antioksidan etkileri olan, e, gerek yağ yakıcı gerekse e, vücudun yine bağışıklık sistemine katkı sağlayan bir besin. Zerdeçal, zencefil, e, çörek otu e, özlerinin, bunların vi-, vitamin kapsülleri veya yağlarının e, çıkartılmış hallerini kullanabilirsiniz. Veya bunların e, tozlarını da kullanırsanız daha sağlıklı olur. Yani mesela e, her şeyi vitamin olarak almanıza gerek yok. Bunların tozlarını alın. Tarçın da dahil buna. Tarçın tozu. Bunların hepsini bir e, kaba doldurun. E, mesela bir iki litrelik bir şişeye doldurun. Bunlardan birer çorba kaşığı veya ikişer çorba kaşığı. İçerisine su koyun. E, bir kısmına da bir bardak e, sirkeli, sirke ekleyin. Güzel bir kaliteli bir sirke. E, yarım bardak limon suyu, limon sıkın üzerine. E, tarçın, tarçını da üzerine toz olarak da atabilirsiniz. E, yine kabuk tarçın olarak da atabilirsiniz. İçerisinde bekletebilirsiniz. E, sabah kalktığınızda bunu e, aç karnına tüketebilirsiniz. Hem yağ yakımınızı destekleyecektir hem de e, bağışıklık sisteminizin de kuvvetli olmasını sağlayacaktır. Bazı vitamin, mineral gruplarında bundan almış olabilirsiniz. Bu da sizin için bir ekstra fayda sağlar. E, her şeyi parayla almaya gerek yok. Her şeyi vitamin şekliyle almaya, illa para verip de almaya gerek yok. Bazı şeyleri de kendimiz üretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çabalamak, üretmek lazım. Başka türlü e, istediğiniz şey size gelmeyecektir. Sağlıklı e, beslenmek kolay bir hadise değil. Dikkat etmek lazım biraz biraz. Vücudumuza kötü şeyleri almamak maksadıyla iyi şeyler alıyoruz. Her zaman söylediğim gibi. E, sürekli mesela e, insanların takıntı yaptığı bazı şeyler var işte. Niye böyle sağlıklı besleniyorsunuz? Niye sürekli spor yapıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar kendimize yapabileceğimiz şu dünyadaki en güzel güzellik nedir sizce?
Bence spor olabilir bu mesela. Ciddi şekilde bunu söylüyorum, spordur. Ve çabalamaktır, iştir vesairedir en çok. Ee, tabii ki aile vesaire, bu aile çok önemli bir değerdir. Bunlara da dikkat etmek gerekir ama insan kendine bakmadıkça, kendine değer vermedikçe başkalarına da değer veremez diye düşünüyorum. Ee, vitaminden konu bayağı böyle konu konuyu açtı. Dediğim gibi vitaminleri kullanmak çok zorunlu bir hadise değil. Zorunlu değil, ancak zorunlu olmadığını düşünüyorsanız da daha da iyi beslenmeniz gerekir. Ee, çok iyi beslenemiyorsanız, hepimizin işleri var. Sabah kahvaltılarını yapamıyoruz yerine göre. Yerine göre sabah kahvaltısı yapmıyoruz vesaire. En azından bu vitamin takviyelerini alarak da e, kısmen de olsa günü öğlene kadar, öğleden sonraya kadar geçiştirdiğimiz, ilk beslenmemize kadar geçiştirdiğimiz zamanlar oluyor. Vitaminlerle alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, aslına bakarsanız birçok vitamin var. E, onlardan burada hepsinden bahsedemeyeceğim ama en gerekli olanlarından e, söz etmeye çalıştım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sporla kalın, mutlu kalın.